Bu videoyu Gönüllülük ve Dayanışma Derneği Eğitmen Ekibi, Türkiye Ulusal Ajansı tarafından hibelendirilen Quality Frame-workers for Learning Mobility isimli E S C otuz bir Dayanışma Projesi kapsamında hazırlamıştır. European Solidarity Corps, Avrupa Dayanışma Birliği, Avrupa Dayanışma Gönüllüleri, Avrupa Dayanışma Programı. Çeviriden kaynaklanan sebeplerden ötürü program birçok farklı isimle anılmaktadır. Programın isminden başlayan ve programın yapısı ve içeriğiyle devam eden fikir ayrılıkları, videonun devamında bahsedeceğimiz üzere birkaç önemli yanlış bilginin ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Bu nedenle videoyu çekme amacımız hem derneğimizin yürüteceği Quality Frame-workers for Learning Mobility isimli projeyi tanıtmak hem de E S C programı ile ilgili genel bir bilgilendirme yaparak bu yanlışlara dikkat çekmektir. European Solidarity Corps programı yani kısaca E S C, iki bin on altı yılında dönemin Avrupa Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker'in Eylül ayında gerçekleştirdiği yıllık Avrupa Birliği durumu konuşmasında duyurduğu ve aynı yılın Aralık ayında yasal olarak başlatılan Avrupa Birliği'nin gençlik alanındaki yeni girişimidir. iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasında yürütülen bu program gençlere Avrupa'da ve ötesinde gönüllülük, iş, staj ve eğitim fırsatları sunmaktadır. Avrupa Birliği'nin bu yeni girişimi temelde üç farklı faaliyet kapsamaktadır. Gönüllülük, staj ve iş, dayanışma projeleri. Bu programdan faydalanmak isteyen kuruluşlar kalite etiketine, bireyler ise European Solidarity Corps portala kayıt yaptırarak portal tarafından kendilerine tanımlanacak katılımcı referans numarasına sahip olmalıdır. Bu basit kayıt işleminden sonra bireyler kendi ülkelerindeki veya yurt dışındaki gönüllülük, staj ve iş imkanlarına bu referans numarası ile başvuruda bulunabilecektir. Programın ana hedef grubu on sekiz otuz yaş arasındaki özellikle imkanı kısıtlı olan gençlerdir. Programın kapsadığı genel faaliyet alanlarından bazıları şunlardır: Göçmen entegrasyonu, çevre sorunları, doğal afetlerin önlenmesi, eğitim veya sağlık. Gönüllülük. Bireylere ülkelerinde veya yurt dışında tam zamanlı gönüllülük fırsatı sağlayan aktivitelerdir. Bu gönüllülük faaliyetleri bireysel olarak veya takımlar halinde gerçekleştirilebilir. Bireysel gönüllülük iki aydan on iki aya kadar sürebilir ve imkanı kısıtlı bireyler için bu süre iki haftadan başlayabilir. Gönüllülük takımı ise en az iki farklı ülkeden gelen on ila kırk katılımcının iki haftadan iki aya kadar birlikte yürüteceği dayanışma faaliyetleridir. European Solidarity Corps gönüllülük projeleri Avrupa Gönüllü Hizmeti'nin devamıdır. Maalesef bu yanlış bilgi programın duyurulduğu ilk günden beri gençlik sahasındaki neredeyse tüm aktörler tarafından doğru olduğu düşünülerek dile getirilmektedir. European Solidarity Corps programı kendi program rehberinde de belirtildiği üzere Avrupa programlarının yirmi beş yıllık tecrübesi ve özellikle Avrupa Gönüllü Hizmeti'nin başarısı üzerine inşa edilmiş yeni ve özgün bir girişimdir. Yine aynı şekilde European Solidarity Corps, Erasmus Plus programının altında yürütülen veya bu programın yerine yürütülen bir girişim değildir. European Solidarity Corps ve Erasmus Plus, Avrupa Birliği'nin eğitim alanında yürüttüğü iki farklı programdır.
Her iki programın da yürütücüsünün aynı olması, faaliyetlerin benzer olması ve programların içerik ve yapı bakımından birbiriyle çok ilişkili ve birbirini tamamlıyor olması gibi ortak ve benzer özelliklerin olmasının bu yanılgıya sebep olduğunu düşünmekteyiz. Staj ve iş. Bu faaliyetler gençlere iş gücü piyasasına katılımlarını kolaylaştırmak, profesyonel yeterliliklerini geliştirmek ve tecrübe kazanmalarını sağlamak için özel ve eşsiz fırsatlar sunmaktadır. Programın bu faaliyeti maalesef sadece Avrupa Birliği üyesi ülkelerin vatandaşı olan bireylerin katılımına açık olduğu için Türk vatandaşları bu faaliyetlerden yararlanamamaktadır. Dayanışma projeleri. Gençlerin ve gençlik gruplarının kendi kendilerine gerçekleştirmek istedikleri faaliyetler için dayanışma projeleri vardır. Bu faaliyetlerde herhangi bir uluslararası ortaklık yer almamaktadır. iki aydan on iki aya kadar düzenlenebilen bu girişim, gençler tarafından içinde yaşadıkları yerel topluluklar için pozitif değişim sağlamak amacıyla geliştirilmekte ve yürütülmektedir. Quality Frameworkers for Learning Mobility E S C otuz bir Dayanışma Projesi. Gönüllülük ve Dayanışma Derneği, Karabük'te tamamı otuz yaşın altında olan gençler tarafından kurulmuş bir gençlik derneğidir. Derneğin misyonu, ulusal ve uluslararası düzeyde ortaklıklar kurarak gençlik alanında faaliyetler yürütmek ve gençlere daha fazla fırsat sunmaktır. Bu bağlamda derneğimiz tarafından yürütülecek ilk ulusal faaliyet, iki bin on dokuz yılı Ekim ayında başvurduğumuz ve Türkiye Ulusal Ajansı tarafından hibelendirilmeye hak kazanan Quality Frameworkers for Learning Mobility isimli E S C otuz bir Dayanışma Projesi olacaktır. Proje, Salto Youth tarafından iki bin on dokuz yılı Temmuz ayında Macaristan'ın Budapeşte kentinde düzenlenen Become a Quality Ambassador in Learning Mobility isimli sempozyuma katılarak kalite elçisi unvanını almaya hak kazanmış gençlik çalışanları tarafından geliştirilmiştir. Bu ekipte Gönüllülük ve Dayanışma Derneği Başkanı Enes Bahadır Bektaş, Uluslararası Gençlik Aktiviteleri Merkezi Derneği Başkanı Serdar Osman Dobur, Gençlik Çalışanı Muhammed Akalp Ateş ve Gençlik Çalışanı Eren Melis Türkan yer almıştır. Proje kapsamında Gönüllülük ve Dayanışma Derneği eğitmen ekibi Abdullah Duran Koşan, Azize Yıldız, Kürşat Gürkan, Selin Çengelkaya, Eda Nur Aktaş, Tuğba Nur Büyükçolpan, Merve Duruyürek, Enes Bahadır Bektaş ve proje koçu Serdar Osman Dobur tarafından ulusal düzeyde on adet bölgesel eğitim düzenlenecektir. Bu eğitimlerde öğrenme hareketliliklerinde kalitenin artırılması için Avrupa Komisyonu ve Avrupa Konseyi'nin gençlik alanındaki ortaklığı Youth Partnership tarafından geliştirilen Öğrenme Hareketliliklerinde Kalitenin El Kitabı ve Kalite Uygulaması Q-Web kalite araçlarının tanıtımı ve yaygınlaştırılması yapılacak, uygulama örnekleri gösterilecektir. Buna ek olarak bölgesel eğitimlerden önce derneğimizin eğitmen ekibinin hazırladığı proje tanıtım videoları yayınlanacaktır. Tamamen ücretsiz ve tüm gençlerin, gençlik çalışanlarının katılımına açık olarak düzenlenecek bu eğitimler için bilgilendirmeler ve başvuru süreciyle ilgili duyurular derneğimizin sosyal medya hesaplarından gerçekleştirilecektir.
Gönüllülük ve Dayanışma Derneği eğitmen ekibi olarak Quality Frame-workers for Learning Mobility isimli E S C otuz bir Dayanışma Projesi kapsamında bölgesel eğitimler düzenleyerek öğrenme hareketliliklerinde kalite araçlarının yaygınlaştırılmasına katkıda bulunacağız. Eğitimler ile ilgili güncel bilgileri almak ve başvuru süreci için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Proje kapsamında düzenlenecek bölgesel eğitimlerde kurumsal işbirliği yapmak için volunteering and solidarity at gmail nokta com adresine e-posta gönderebilirsiniz.